Parkta boş bir bank görürüz. Bankta genç ve güzel bir kadın görürüz. Kadın çantasını eline alır, çantasından bir kitap çıkarıp okumaya başlar. Biraz zaman geçer. Banka tekinsiz bir adam yaklaşır. Adam bankın diğer ucuna oturur. Kadın rahatsız olduğunu belirtmek için diğer tarafa döner. Adam bakışlarını kadından ayırmaz. Adam etrafı kolaçan eder. Adam cebinden bir şey çıkarır ve kadına doğru uzatır. Kadın adamın elindeki şeyi görünce adamı tersler. Adam ısrar etmeye devam eder. Adam kadına, "Bir kereden bir şey olmaz. Hem bunu aldıktan sonra çok huzurlu olacaksın" der. Kadın sonunda kabul eder. Kadın kabul eder. Yahu niye kabul etmiyorsun?
Kabul etmek istemiyorum.
Kabul etsene.
İstemiyorum.
Neden?
Çünkü kullanıp kullanmamak benim irademle ilgili. Ama bağımlı olmak iradem dışında. Bağımlı olmamak için bir kere kullanmayı bile tercih etmem.